Heh, anlat bakalım hadi. Ne yaptı? Sana ne yaptı?
Bam.
Nerene bam yaptı oğlum?
Mem.
Sen mi yaptın ata bem? Ana. Ata bindin mi sen?
B bam.
Baban seni ata götürdü mü?
Abi.
Abi bindirdi seni ata. Nasıl bindirdi? Tık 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 mı yaptınız?
Bibi.
Bebek at da mı vardı? Ay ne yapıyordu bebek at?
Kaka.
Kaka mı yaptı? Ay sen gördün, koktu mu? E, e yaptın mı? <laughs> Başka ne yaptın?
Aç badada.
Ha, başka?
Aç badada.
At burada da var. İnek de gördün mü orada?
Mimi.
Memesi böyle böyle yapıyor. Kim yapıyor öyle?
Mem.
Sen yapacaksın. Böyle böyle mi yapacaksın?
Mimi.
Memeyi. Ne çıkacak memeden?
She.
Süt çıkacak. Ne yapacaksın sen sütü? İçeceksin mi?
No.
Ya ne yapacaksın? Böyle böyle yapacağım. Sen düştün mü?
No.
Düşmedin mi?
Bibi aç.
Bebek at. Ne yaptı bebek at?
Kaka.
Kaka yaptı. Ha, sen ne yaptın ondan sonra?
Tıkı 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 tıkı.
Heh, tıkı tık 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 yaptın. Baban gene götürecek miymiş seni? Ha, ne zaman götürecekmiş?
Ya.
Beni de mi götüreceksin? Ay teşekkür ederim. Ben de ata bineyim mi?
B
Hı.
B B.
Öyle mi olmuş? Ben seni bahçeye çıkarayım mı?
No.
O ne olmuş öyle? Ben seni bahçeye çıkarayım mı?
Aç. Aç.
Burada at yok ama. At yok da kuşlar var.
Ya aç.
Ata baban götürecekmiş seni. Tık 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 yapacakmış.
Abi.
Abi bindirecekmiş seni, evet.
Anne.
Annen de gidecek.
Aç.
At.
Mem. Aç.
Sen ata bineceksin. Saçını şapka mı takacaksın?